Başka hiçbir şey vermemiş.
Seyhan Belediyesi, gençlere yönelik hizmetlerine bir yenisini daha ekledi. Gençlerin doğayla iç içe olabileceği, sosyalleşebileceği bir alan olan Seyhan Belediyesi Karataş Gençlik Kampı, Başkan Akif Kemal Akay'ın katılımıyla açıldı.
Gençler gerekli. Ve bu gençlerin biraz sosyalleşmeleri gerekli, biraz birbirlerini tanımaları gerekli. Eğer birbirlerini tanırlarsa her biri kendi içindeki çözümleri sonuçta dünyaya yansıtacak, insanlığa yansıtacak ve mutlaka dünya bugünden daha güzel olacak.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, yarın resmi açılışı gerçekleştirilecek Orta ve Doğu Avrupa'nın en büyük askeri fuarı MSPO Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı'na katılacak Türk firmaların standlarını ziyaret etti. Dünyanın dört bir yanından ülkelerin savunma sanayileri temsilcilerinin ve üst düzey resmi delegasyonlarının katılacağı fuar 9 Eylül'e kadar açık kalacak. MSPO'ya 2013 yılında lider ülke olarak katılan Türkiye, bu yıl ikinci kez MSPO'da aynı sıfatla yer alacak. Şırnak'ta güvenlik güçlerinin başarılı operasyonlarıyla terörün gölgesinden kurtulan Cudi Dağı'nda ceylan popülasyonu artıyor. Geçmişte ceylanlara yuva olan ancak terör örgütü PKK'nın saldırıları nedeniyle hayvanların da zarar gördüğü Silopi ilçesindeki Cudi Dağı'nda Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü'nce biyolojik çeşitliliğin artırılması amacıyla hayata geçirilen proje devam ediyor. Konu hakkında konuşan Vali Osman Bilgin, "Rakam arttığında çok ciddi bir yaşam döngüsü göreceğiz" ifadelerini kullandı.
Buranın aslında bu salınım öncesinde aslında doğal bir yaşam alanı olduğu tespit edildi. Ama maalesef sözde insan haklarının, sözde hayvan haklarının, sözde ormanların savunucusu olduğunu iddia eden bölücü terör örgütü o bölgede hiçbir hayvanın da yaşamasına müsaade etmedi.
Ares Tersanecilik Sanayi ve Ticaret AŞ tarafından gerçekleştirilen ULAQ serisinin ilk platformu silahlı insansız deniz aracında yerli dizel marin motoru kullanılacak. Savunma Sanayi Başkanlığı'nın uhdesinde birçok projede yer aldıklarını anlatan Tosun, "Taktik tekerli zırhlı araçlarda yerli motorun üretilmesi ve entegre edilmesinde çalışmalarımız devam etmektedir. Ayrıca Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın hizmetine sunulan uçak durdurma sistemleri geri sarma motorlarını ürettik ve 2021 yılı içinde 80'e yakın teslimatı başarılı şekilde gerçekleştirdik" diye konuştu.
Biz de özellikle motor konusunda bu konuda hizmet veren şirketlerden bir tanesiyiz. Yine Savunma Sanayi Başkanlığı'nın uhdesinde bazı projelerde biz de yer alıyoruz. Özellikle özel maksatlı taktik tekerlekli zırhlı araçlarda yerli motorun üretilmesi ve yerli motorun entegre edilmesi konusunda çalışmalarımız devam ediyor.
Böyle muhteşem bir organizasyona ev sahipliği yapmaktan büyük bir gurur duyduğumu öncelikle söylemek istiyorum. Katılımcıların hepsine çok teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanlığı himayelerinde böylesine muhteşem bir organizasyona ev sahipliği her zaman yapmaya devam edeceğiz.
Dünya Motokros Şampiyonası'nın final etabı sonrası ödül töreni yapıldı. Cumhurbaşkanlığı himayelerinde Afyonkarahisar Belediyesi ev sahipliğinde düzenlenen Dünya Motokros Şampiyonası'nın final etabı sonrası ödül töreni gerçekleştirildi. Vali Kübra Güran Yiğitbaşı, "Bu etkinlik her yıl büyüyerek daha coşkulu devam edecek. Bu anlamda bütün dünyanın gözlerinin Türkiye'de, Afyonkarahisar'da kalmasını rica ediyorum" dedi.
Of course, there was a check there as well for his hard-earned effort. Congratulations, Simon Längenfelder. Redbird! <laughs> In the United States of America, we'll see you there. Thank you.
Ağrı'da 6 yaşındaki beşiz kız çocukları okullu olmanın sevincini yaşadı. Fırat Mahallesi'nde oturan Fatih ve Hatice Yılmaz çifti, beşiz kızları Tenzile, Rabia, Havva, Berfin ile Hiranur'un bir süre önce İbrahim Çeçen İlköğretim Okulu'na kayıtlarını yaptırdı. Milli Eğitim Bakanlığı'nca ana sınıfı ve ilkokul 1. sınıfa başlayacak öğrenciler için düzenlenen uyum eğitimi için evlerinde büyük heyecanla hazırladıkları çantalarını sırtlarına alan beşizler, ebeveynleriyle okula gitti. Okulun bahçesinde arkadaşlarıyla tanışıp oyunlar oynayan çocuklar, daha sonra sınıflarına geçerek sıralarına oturdu.
İl Milli Eğitim Müdürü Hasan Kökrek de okulu ziyaret edip Beşizlerle bir araya geldi. Kökrek, "Beşiz öğrencilerimizin birinci sınıfa başlıyor olması bizi çok mutlu etti." dedi.
2022-2023 eğitim öğretim yılında Ağrı ilimizde yaklaşık 25 bin civarında öğrencimiz birinci sınıfa ve ana sınıflarına bugün başlamış oldular. Milli Eğitim Bakanlığımızın göndermiş olduğu uyum çerçeve programı kapsamında bu bir haftalık süreç içerisinde uyum eğitimi alacaklar. Bu uyum eğitiminin içerisinde neler var? Velilerimize ve öğrencilerimize yönelik rehberlik çalışmaları, okulun iç dış mekanlarının ziyaret edilmesi, gezdirilmesi ve etkinlik çalışmaları gibi bir sürü aktivite olacak.
Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde öğretmenleri tarafından yönlendirildikleri teniste elde ettikleri derecelerle adından söz ettiren Ayaz ve Agit Atılgan kardeşler, milli takım formasıyla da başarıyı hedefliyor. Agit Atılgan, "Okulda başarısız bir çocuktum. 7 zayıf notum vardı. Spora başladığımdan beri artık düşük not almıyorum. Okuldaki başarım arttı." diye konuştu.
3 senedir tenise başladım. Farklı illere gittik, farklı insanlar tanıdık. Başarı elde ettik. Okulda çok başarılı bir insan değilken tenise başladığımda çok iyi bir okulda da başarılı oldum.
Büyük ve genç judo milli takımları Eylül'de ve gelecek aylarda aralarında Avrupa ve Dünya şampiyonalarının da bulunduğu uluslararası turnuvalardan madalyalar kazanarak yurda dönmeyi hedefliyor. Büyükler Judo Milli Takımı antrenörü Sinan Sandal, hem Dünya Şampiyonası'nda hem de 2024 Paris Olimpiyat Oyunları'nda en az 3 madalya diye şu anda tahmin edebiliyoruz dedi.
Yoğun yoğun bir çalışma var çünkü hem burada Gençler Avrupa Şampiyonası'na hazırlanıyor, büyük takım, olimpik takımımız Dünya Şampiyonası'na hazırlanıyor. Ama onun öncesinde iki tane Avrupa Kupası'na gidecek büyük takımımız. Geçiş maçları bunlar ama bizim için önemli olan Dünya Şampiyonası ve onun ardından gelecek olimpiyat hazırlık maçları.
TSK Rehabilitasyon Merkezi Engelli Spor Kulübü Onursal Başkanı Profesör Doktor Kamil Yazıcıoğlu, omurilik yaralanmalarında hayata tutunmanın en büyük yardımcılarından birinin spor olduğunu söyledi. Uluslararası Omurilik Derneği ve Dünya Sağlık Örgütü'nün 5 Eylül'ü farkındalığı artırma günü ilan ettiğini anlatan Yazıcıoğlu, "Biz de çeşitli etkinliklerle toplumun omurilik ilgisini çekmeye çalışıyoruz. Kişinin hayata tutunmasının en büyük yardımcılarından birisi de spor. Kulüp olarak omurilik yaralanmalarına çok büyük emek veriyoruz. Yetiştirdiğimiz sporcularımızın çok büyük bir kısmı daha sonra antrenör oldular. Bir kısmı kulüp yönetiminde görev yapıyorlar." dedi.
Yanı sıra yüksekten düşmeler, yine ne yazık ki çatışmalar. Bu senenin mottosu da afet ve çatışma bölgelerinde omurilik yaralanması ve buna hazırlan ve önlen. Biliyorsunuz 99 depreminden sonra da çok fazla omurilik yaralanması oldu. Ne yazık ki savaş bölgelerinde ve çatışma bölgelerinde çok fazla omurilik yaralanmaları söz konusu olabiliyor. Bu konularda önlemler alınması son derece önemli.